Allah! Kaçtı dondurma. Nereye kaçtı dondurma? Nereye kaçtı dondurma? Dur bakayım. Çok koyma, tamam mı? Bak geldi. Tamam sen al. Aa, boş külah. Nereye gitti dondurma? Vazgeçti almaktan mı? Çok koyma, çok oldu. Yakala.
Gel abim, buyur abim, gel abim.
Doruk nerede dondurma alamadın, git alsın bak veriyor abi, al. Hadi al bu sefer al.
Gel tamam, gel gel al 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 al. Aha! Aman.
Vazgeç. Ben olsam ben de vazgeçerim artık. Al hadi al. Tamam verdi abi, verdi hadi verdi. <laughs> Ben alayım hadi abi. Teşekkür ediyorum. <laughs> Bu gene çok oldu ama çoğu hepsini yeme. Hop. Hop. Ama ben de ondan bula, abinden bulaştı, ne yapayım? Aa, oraya gelmiş.
Gel bakalım gel.